Bugünün sıcak başlıklarıyla birlikteyiz. Son dakika gelişmeleri, dünya gündemini ve yerel gündemden önemli başlıkları sizlerle paylaşacağız. Hep güzel haberler verelim diye kapatıyoruz. Bugün güzel bir haberle başlayalım. Avrupa Parlamentosu'nda Türk bayrağını yırtan Yunan ırkçı vekil Yiannis Logos. Bu fotoğrafı görünce ne tohumu olduğunu hatırladınız sanırım. İşte o Yunan ırkçı vekil tutuklandı. Yunanistan'da mahkeme aşırı sağcı Altın Şafak Partisi'nin suç örgütü olduğuna hükmedince Türkiye düşmanlığıyla tanınan Yiannis Logos tutuklandı. Sinirlerimizin zirve yaptığı o videoyu yayınlamıyoruz ama içeriden bir videosu elimize ulaşınca onu paylaşırız. Çarpılırsın demiştik, beter oldu. 17 kişi için azami 15'er yıl, bir kişi için de müebbet hapis olması beklenen cezalar önümüzdeki günlerde açıklanacak. Sıcak gündemle devam edelim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan eleştirisini yayınlayan bir görüntü var elimizde. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar emirinin karşısında eğildiğini iddia etti. Ne demişti Kılıçdaroğlu bir bakalım.
Bugün Karar Gazetesi'nde bir fotoğraf var. Erdoğan'la yurt dışından gelen bir yöneticinin ya da bir iktidar temsilcisinin fotoğrafı var. Erdoğan'ın onun önünde nasıl eğildiğini görüyorsunuz. Niye eğiliyor? Para için. Para için. Bu benim ağrıma gidiyor. Benim ağrıma gidiyor. Bir siyasi rakibim oluyor Erdoğan ama o bir başka devlet adamının önünde para için bu kadar eğilmemeli. Bu benim ağrıma gidiyor.
Görüntülerde Katar emiri tarafından karşılanan Erdoğan elini göğsüne götürüp selam veriyor ve yoluna devam ediyor. Ben farklı bir şey göremedim. Göreniniz varsa yoruma yazabilir. Kemal Bey hala dananın altında buzağı arıyor. Kulağına fısıldanan her şeyi ulu orta milletin içinde açıklama. Bir araştır, sor, soruştur ama yok illa rezil olacak. Bırak bu işleri Bay Kemal. Sıfır açılmamış deste var. Pişpirik oynayalım mı? Kılıçdaroğlu'na bu daveti yaptıktan sonra devam edelim. Geçelim. Azerbaycan, Ermenistan karargahını vurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan hedeflerinin vurulma görüntülerini paylaştı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı karadan topçularla, havadan İHA'larla yürütülen operasyondan yeni görüntüler paylaştı. Gece saatlerinde gerçekleştirildiği belirtilen operasyonda Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin karargah, altyapı ve mühimmat depoları aynı anda işte böyle vuruluyor. Hedeflerin yerle bir edilme anı İHA tarafından an be an kaydediliyor. Bakalım bu füzeler kimin kucağına düşmüş? Ses nereden gelecek? Onu da belki yarın, belki daha yakın bir zamanda göreceğiz ve paylaşacağız. Elinize sağlık kardeşler. Devam. 46 yıldır kapalı olan Maraş sahili açıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hayalet şehir olarak bilinen kapalı Maraş'ın kademeli olarak açılmasında ilk adım bugün atıldı. Artık sadece Maraş diyeceksiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde yer alan ve 46 yıldır kapalı olan Maraş bölgesinin bir bölümü saat 12 sularında halkın kullanımına açıldı.
Beklenen açıklama Joe Biden'dan henüz gelmedi. Yarın sanırım Başkan Erdoğan'a seslenir. Bu açıklamayı bekleyelim ama bu esnada bir son dakika bilgisini paylaşalım. Milli Güvenlik Kurulu Cuma günü Kapalı Maraş kararını kapalı oturumda ele alacak. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri açıklama yaptı. Evet, tahmin ettiğiniz gibi endişeliyiz diyor. Biz açıklamaları bekleyelim. Kıbrıslılar Demokrasi Caddesi ile sahil kısmının bir bölümünde gezdi. Bu tarihi ana tanıklık etmek isteyen Kıbrıslılarsa selfie çekerek o anları ölümsüzleştirdi. Maraş neden bu kadar önemli bir yer? Bu konuda ayrıca bir video hazırlayabiliriz. Bugün Financial Times'ın bir analizi dikkatimizi çekti. Bakalım ne yazdılar? Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarında ABD, İsrail ve Çin'e ciddi rakip olarak ortaya çıktığını yazıyor. Satır aralarından seçerek aktaralım. Genişleyen Türk İHA sanayisi, Türkiye'nin silah alımlarında batıya olan bağımlılığını azaltmak ve ulusal gururu canlandırmak amacıyla savunma üretimini artırmaya yönelik 20 yıllık bir çabanın sonucu. Haberde Baykar tarafından üretilen Bayraktar TB2'nin birleşenlerinden sadece %7'sinin ithal edildiği belirtildi. Kanada bize kamera vermeyeceğini açıklamıştı geçtiğimiz günlerde. Biz de aynı gün bir açıklama yaptık ve cevap verdik. Gerek kalmadı. Biz kendimiz üretiyoruz. Dış basından devam edelim. Sırada BBC var. BBC, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a işgalci dedi. Paşinyan'ın şekilden şekle girdiği anları paylaşalım. Verelim fotoğrafı. Şu sol taraftaki arkadaş İngiliz kanalı BBC'nin muhabiri John Fisher. Kendisine röportaj veren Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a uluslararası hukuka göre Karabağ'da 25 yıldır işgalcisiniz dedi. Sonrasında Paşinyan beden diliyle cevap veriyor olmalı. Surat şekli bu hali alıyor. Muhabir ya da spiker Dağlık Karabağ Ermenistan'a aittir ifadelerini kullandığı için Paşinyan'ı perişan etmiş. Zaten biz de onu söyleyecektik. Söyleyeceklerimizi söylemiş. Ermenistan, Dağlık Karabağ'daki yalanlarını haber yapan Rus gazetecinin akreditasyonunu iptal etti. Ermenistan, Rus Novaya Gazete muhabiri İlya Azar'ın akreditasyonunu Dağlık Karabağ'da yaptığı haberler nedeniyle iptal etti. Paşinyan da kendi çöplüğünde ötmüş ve BBC'de yediği golün acısını çıkarmaya çalışmış. Hulusi Akar, Ermenistan'ın Karabağ işgali ve katliamlar karşısında suspus olanların sergiledikleri tavır ikiyüzlülüktür diyor. Bakan Akar, Azerbaycan'ın tüm diplomatik çabalarına rağmen Ermenistan'ın Karabağ işgali ve gerçekleştirdikleri sivil katliamlar karşısında suspus olanların bugün sergiledikleri tavırsa maalesef tam bir ikiyüzlülüktür dedi. Türkiye olarak iki devlet tek millet anlayışıyla bugüne kadar kaderde ve kıvançta can kardeşlerimizin yanında oldu. Bundan sonra da Azerbaycan'ın haklı davasında kendi öz topraklarını geri kazanma mücadelesinde sonuna kadar yanında olmaya devam edeceğiz diyor. Yine birlik ve beraberlik mesajlarını ön plana çıkarıyor. Sınırlarımızın ötesi Katar'dan. Sırada pes dedirten bir haberimiz var. Bu kadar da olmaz diyelim ama alışık sanırım. Kırmızı kategorideki teröristin sağ kolu Diyarbakır Barosu avukatı çıktı. Şaşırdık mı? Hayır. Diyarbakır'da kırmızı kategorideki Müzeyyen Aydınlı'nın öldürüldüğü operasyonda ele geçirilen fotoğraflarda sağ kolunun baro avukatı olduğu tespit edildi.
Teröristin Diyarbakır Barosu'na kayıtlı Merve Nur Doğan isimli avukat olduğu, örgüte 2018 yılında katıldığı ve Doğa Dilşakot adını aldığı tespit edildi. Jandarma ve emniyetin müşterek operasyonuyla terörist saklandığı yerde yakalanarak gözaltına alındı. Peki niye bu haber sosyal medyada, Twitter'da gündemde değil? Listede bile yok. Niye yok kardeşim? Bu olay muhafazakar kanattan olsaydı şimdi sosyal medya yıkılmış, TT olmuştu. Bu da kendi öz eleştirimiz olsun. Yine sınırlarımızın ötesinde komşuya uzanalım. Özledik yahu, Miçotakis nerelerdesin diye seslenesimiz var. Adamın işi varmış. Yeterince caka sattı, havası bitince de memleketi satmaya başladı. İyiden iyiye ticarete atılmış. Habere bakalım. Çipras'ın döneminde havalimanları Almanya'ya, demiryolları ise İtalya'ya satılmıştı. Çipras'ın ardından göreve gelen Miçotakis de ekonomik krizi atlatabilmek için satış yolunu seçti. Atina yönetimi ülkenin stratejik limanlarını Amerika'nın emrine vermeye hazırlanıyor diyeceğim ama masaya oturmuşlar bile. İşte bu masada muhtemel pazarlıkların döndüğü yer. Yeri gelmişken hemen sıcak bir haber verelim. Türkiye-Yunanistan istikşafi görüşmelerin yapılmasında anlaştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunan mevkidaşı Nikos Dendias'la yaptığı görüşmede iki ülke arasındaki istikşafi görüşmelerin yapılması konusunda mutabık kaldıklarını bildirdi. Ev sahipliğini Türkiye'nin yapacağını bildiren Çavuşoğlu, bu toplantılar için Yunanistan'a tarih önerisinde bulunulacağını vurguladı. Çavuşoğlu, kendisine en zor şartlarda bile diyaloğu sürdürmekte fayda olduğunu söyledim. Sürdürme konusunda da bugün mutabık kaldık ifadesini kullandı. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu mutabık kaldıklarını ifade etti. Hemen sonrasında haber merkezlerine sıcak bir haber düştü. Bir son dakika gelişmesi. Yunanistan yine kaşınıyor. Yunanistan'da yeni bir Navtex gerilimi yaşanıyor. Yunanistan 29 Ekim tarihinde bir Navtex provokasyonu yayınladı. Türkiye ve Yunanistan arasında NATO karargahında yapılması planlanan toplantı öncesinde Yunan yetkililer provokatif bir adım atarak 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kapsayacak şekilde Ege Denizi'nde atış eğitimleri için Navtex ilan etti. Türkiye çözüme dönük diyalog masası için gerekli adımları atarken Yunanistan bu masayı devirmek için elinden geleni yapıyor. Söz konusu Navtex'e karşılık olarak Türkiye mütekabiliyet kapsamında 28 Ekim'de atış eğitimleri için Navtex duyurusunda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar'a gittiğini söylemiştik. Erdoğan Katar gazetesine konuşarak Doğu Akdeniz'e ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye Doğu Akdeniz meselesinde geri adım atmayacak. Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yok sayıldığı, kıyılarına hapsedildiği hiçbir çözümü kabul etmediğimizi tüm platformlarda yüksek sesle dile getirdik. Getirmeye devam edeceğiz. Hak ve menfaatlerimizi her zaman ve her şartta korumaya, savunmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Doğu Akdeniz'deki kararlılığımızı görenler ve ülkemize içi boş tehditlerle, şantajlarla geri adım attıramayacağını anlayanlar nihayet diyalog çağrılarımıza kulak vermek zorunda kaldı diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Azerbaycan'ın yanında, Ermenistan barışın önündeki en büyük engel konuşmasının diğer ana başlıkları. Haber turumuzu burada tamamlıyoruz. Gelişmeler hakkında yorumlarınızı ve kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hep güzel haberler vermek temennisiyle. Allah'a emanet olun.